İşini bitince. Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra varsa sorularınıza geçeriz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesine gelince her iki takım da ilk yarı gerçekten e, çok tempolu, mücadele gücü yüksek bir lig maçı oldu. Bizim bir iki tane pozisyonumuz vardı. Rakibimizin de bir iki tane pozisyonu vardı. İkinci yarıya İrfan'ın omzunda problem olduğu için bir mecburi değişikliğe gittik. Ozan'a oyuna soktuk. İkinci yarıya da baktığınız zaman on on beş dakika gayet oyun kontrolü bizdeydi. Ee, biz golü ararken orada yediğimiz bir gol bütün takımımızın dengesini bozdu. Ondan sonra da çok fazla üretken olamadık. Ha, hamlelerimiz zamanında ve yerindeydi. Değişiklikler, oyunu çevirmek için ben ve ekibim elimizden gelen her şeyi yaptığımızı düşünüyorum. Sadece istediğimiz gibi e, üretken değildik. Sonuçta bir gol yedik ve maçı kaybettik. Çok üzgünüm. E, taraftarlarımızdan da özür diliyoruz. Ancak tabii ki Fenerbahçe futbol takımı bir gol yediği zaman en az bir tane değil iki tane atmalı, maçı çevirmesini bilmeli. Biz bu akşam bunu gerçekleştiremedik. Sadece bugün söylediğim gibi maçı biz de kazanabilirdik. Eğer bir gol bulup öne geçseydik belki de bu taraftarımızın da enerjisini yanımıza çekip arkamıza alıp çok farklı, çok bambaşka bir sonuçla ve bu akşam skorla da buradan e, maç bitebilirdi bizim lehimize. Bir gol yediğimiz için biliyorsunuz siz de bir tepkiler oldu, bir protestolar oldu. Ben bunların olmamasını istiyorum, olmamasını diliyorum. Çünkü bu futbolcular bizim futbolcularımız, bu stat bizim stadımız. Sonuçta biz Fenerbahçe'yi temsil ediyoruz. Bunun için taraftarlarımızdan birazcık daha sağduyulu olmalarını istiyorum. Birazcık daha sakin olmalarını istiyorum. Birazcık daha takımımıza destek vermelerini istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Sorulara geçelim Volkan Bey, buyurun.
Volkan Demir, Sabah Gazetesi. Hocam geçmiş olsun. Ee, basın toplantınızda da, ilk yaptığınız basın toplantısında da e, statta bunu ifade etmiştiniz. E, tribünlerin enerjisinin pozitife dönmesi bizim için çok önemli demiştiniz. E, ama bu da bir gerçek. Uzun yıllardır en son sizin görevde olduğunuz dönemde kazanılan Süper Kupa'dan bu yana sekizinci yıl olacak. Gelmeyen bir kupa var ve e, tribünler her olumsuz sonuçta e, olumsuz tezahürat yapıyor. Bunu oyunculara nasıl, hangi mental e, çalışmayla bunu önlemeye çalışıyorsunuz? Oyuncuların etkilenmemesine e, nasıl önleyeceksiniz? Çok zorlu bir görev biliyorum ama e, sizin de e, Fenerbahçe'deki teknik direktörlük kariyeriniz hep böyle oldu. Hep zorlu görevleri aldınız. E, bunu nasıl engelleyeceksiniz?
Yani gerçekten e, Zor bir dönemdeyiz ama demincek de söylediğim gibi ya maç sıfır sıfır, yani daha oyun, yani iki takım da birbirine iyi mücadele var. Ortada bir e, yani gerçekten bir taktik savaşı var. Biz de gol atabilirdik, rakip de gol atabilirdi. Yani ortada büyük bir dengesizlik yoktu. Dengeli giden bir oyun var. Zaman zaman oyun kontrolü bizdeydi. Zaman zaman onlara geçti. Başakşehir'e geçti. Sonuçta onlar golü buldu. Bir golle maçı kazandılar. Ama dediğim gibi yani taraftarlar bizim taraftarlarımız. Onlar varsa biz varız. Yani bu takımda, bu camiada bizim camiamız, bizim takımımız. Hep beraber burayı desteklememiz lazım. Yani bunun sonu yok. Onun için demin de söyledim, taraftarlarımızın birazcık daha sakin olmaları lazım. Birazcık daha yani takımı desteklemeleri lazım. Yani şimdi bu oyuncular şimdi bugün kaybettik. Ee, gerçekten e, üç gün sonra maçımız var. Salı günü çok önemli bir kupa maçımız var. İşte o maça ben oyuncularımı en iyi şekilde hazırlamaya çalışacağım. Ee, tabii ki onların moral motivasyonunu yükseltmeye çalışacağım. E, elimden geleni yapacağım bu konuda da.
İrfan Bey.
Hocam aslında ben siz söylediniz ama e, şu şunu sormak istiyordum. Aslında Şubat ayına baktığımız zaman e, Fenerbahçe'nin aslında kader e, hafta ayı diyebiliriz onun için. Çünkü hem UEFA Konferans Ligi'nde Slavia Prag'la oynayacak Şubat ayı içerisinde, hem Türkiye Kupası var. E, ve iki, bu iki kupanın da ya devam edebilir Fenerbahçe ya da tamamen dışında kalabilir. Hedefsiz bir şekilde sezonu e, kalan aylar için kalabilir. Burada e, nasıl bir e, strateji izleyeceksiniz? Oyuncularınızı nasıl motive edeceksiniz?
Ya demin de söylediğim gibi yani ben bir Fenerbahçeliyim. Yani ben kaçmam, arkamı da dönmem. Sonuna kadar savaşımı veririm bu takım için. Bu taraftarlarımızı mutlu etmek için. Yani ne kadar bunu başarabilirim? Ne kadar bunu ben yapabilirim? Tek başıma bu benim yapacağım bir iş değil. Taraftarlarımızın da bize destek vermesi lazım. Oyuncularımızın da birazcık daha sorumlu kalması lazım. Hep beraber bunu başarabiliriz. Yani tek başıma bu benim yapabileceğim bir şey değil. Ha, ben elimden geleni bir Fenerbahçeli olarak oyuncularımla gece gündüz Samandıra'dayım. Bu takımın iyi olması için uğraşıyorum. Ekibimle beraber çalışıyorum. Başkanımız da yöneticilerimiz de gerçekten çok ilgileniyorlar. Sağ olsun bugün maçtan sonra da geldiler. Oyuncularıma geçmiş olsun dilediler. Kaldırın kafanızı, olur arkadaşlar dediler. Üç gün sonra maçınız var, onu düşünelim. Oraya konsantre olun dediler. Kendilerine de teşekkür ediyorum buradan. Ama dediğim gibi biz beraber olursak, birlikte olursak, takıma bir pozitif enerji verirsek biz hep beraber başarılı olabiliriz. Buyurun.
Devrim Bey.
Devrim Zengi, Beyaz T V. Hocam sizin de dediğiniz gibi ortada dengede giden bir maç vardı bir sıfıra kadar. bir sıfırdan sonra gol yedikten sonra protesto başladı. O an ne hissettiniz? Bunu tersine çevirmek için bundan sonra kendinize o gücü görüyor musunuz hocam? Yani futbolcuları çünkü motive etmek daha zor olacak. E, işiniz hiç de kolay değil. Bu anlamda e, nasıl bir yol izleyeceksiniz hocam?
Ya söylediğim gibi Tabi bu kolay bir iş değil. Yani demin de söylediğim gibi bu olmaması gereken bir şey. Ama maalesef oldu. Belki bundan sonra da olacak. Benden önce de oluyordu. Altay maçında her şey çok güzeldi. Gollememize rağmen hiçbir şey olmadı ve o maçı kazandık. Bundan sonra ümit ediyorum ki e, biz hep beraber oyuncularımızla birlikte bu forma için, bu camia için, bu taraftar için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Ben gece gündüz oradayım zaten, çalışıyorum. Ben Fenerbahçeliyim. Elimden gelenin en iyisini yapacağım ve yapmaya da devam edeceğim. Bunu herkes böyle bilsin. Onun için hayatım boyunca bu camiada birçok savaş, birçok mücadelelerin içine girdim. Ben kaçmam, arkamı da dönmem. Sonuna kadar bu takım için yani ne kadar başarılı oluruz, oluruz, olamayız. Onu Yüce Rabbim bilir. Ama şunu herkes bilsin ki ben elimden gelen en iyisini sonuna kadar yapmaya devam edeceğim. Herkes bunu böyle bilsin.
Son soru Metin Bey.
Metin Peküren, T V Spor hocam, öncelikle geçmiş olsun. Ee, Serdar Dursun, Valencia ve Berisha üç hücum oyuncunuz da bugün sahadaydı özellikle son dakikalarda. Ama e, gol pozisyonu üretmekte sıkıntı yaşadı takım. E, forvet transferi yazılıyor çokça. Şunu sormak istiyorum. Yani bir forvet transferi yapılsa e, gol anlamında takımdaki sorunlar çözülür mü yoksa başka sorunlar mı var?
E, takımımızın oyunun demince söylediğim gibi yani artık zamanında ve doğru değişiklikler yaptığımızı, hamleler yaptığımızı düşünüyorum ben ekibimle beraber. Ama sadece dediğim gibi istediğimiz gibi üretken değildik. bir sıfır geridesiniz artık Fenerbahçe takımı olarak biz bir şeyler yapmamız lazım. Kendi evimizde oynuyoruz. Oyunu lehimize çevirmemiz için e, hücum hattında başarılı olacağına inandığımız oyuncuları oyuna atarak belki bir gol ardından bir daha maç çevirebilir miyiz diye bir plan yaptık. Olmadı. E, transferler konusuna gelince yönetimimiz bu konuyla ilgili çalışmalarını sürdürüyor. Bakalım inşallah hayırlısı olur.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.